Merhaba arkadaşlar, OHA diyorum kanalına hoş geldiniz. Bugün Melih'le beraber cevap anahtarı efsanesini test edeceğiz.
Efsanelerini.
Efsanelerini daha doğrusu. Biliyorsun Melih, bu yolda, e, bu test uğrunda bayağı efsaneler türemiştir.
Aynen öyle.
Şu kadar salladım, hepsi tuttu, hepsini B yaptım, şu oldu.
Aynen öyle.
Biz arkadaşlar hemen hemen bu efsanelerin hepsinin aklımıza gelenlerin tüm varyasyonlarını deneyeceğiz.
Evet.
Ee, bir tane burada doğru cevap anahtarı var elimizde.
Evet, internetten bir testin, yirmi soruluk bir testin cevaplarını buraya, şıklarını işaretledik. Bize de cevap anahtarı var.
Bizde de bir cevap anahtarı var. Boş bir cevap anahtarı var.
İstersen şöyle yapalım. İlk olarak bir sınavda hiçbir şey bilmiyorsun.
Sallayacağız.
E, ikimiz de sallayacağız. Bakalım kaç alabiliriz. Cevap anahtarına tabii ki bakmayacağız. Sallayacağız.
O zaman
E, bunlar tabii ki istatistiksel olarak e, hiçbir zaman tutacak şeyler değil yani. Ben yüzde on yaparım, sen yüzde yüz yaparsın.
tabii.
Bakalım bizde kaç olur, bunu deneyeceğiz aslında.
Tamam.
Sallayalım mı?
Hadi gel.
Hadi sallayalım. Hepsini böyle acayip bir işaretmeye gerek yok Fırat.
Aa, E de varmış, görmedim.
<laughs>
<laughs> E de var.
Ya sen tam kay- kaybettin şu an sen ya.
E de varmış, görmedim kardeşim.
Yok, bu arada daha avantajlı olabilirsin hiç E işaretlemeyerek de bilemezsin ki bunu.
Aynen öyle.
Evet efendim. Bitti mi?
Bitti.
Okuyorum o zaman. bir C yanlış.
O, yanlış.
iki A yanlış.
Yanlış.
üç C yanlış. dört E doğru. on sekiz Diyarbakır.
Tamam.
on dokuz Bursa. yirmi Diyarbakır. Kaç tane doğru var?
bir, iki, üç, dört.
Oğlum ben çok iyi yapmışım. Oğlum ben çok iyi yapmışım.
Kaç?
sekiz.
dört doğru. sekiz doğru mu var?
sekiz doğrum var.
Arkadaş!
Baksana.
Kopya mı çektin? Ne yaptın?
Ben yok be hiç bakmadım. yüzde kırk yaptım ben. Sen kaç yaptın?
Ben kanka dört tane doğrum var. yüzde yirmi mi oluyor?
Hayır, beşe çarpacaksın.
Tamam.
Yüz, tamam.
yüzde yirmi işte.
yüzde yirmi. yüzde yirmi, yüzde kırk.
Allah iyiymişim böyle.
<laughs> İyi, fena, fena değil.
İyiymiş yani, fena değil.
Birkaç soru bileydim. Yani gerçekten.
Bir, yarı yarıya yapmıştın.
Demek ki yapmışım meğerse. İyi.
Vay kardeşim.
Şanslıymışım. O zaman geçelim bir sonraki efsaneye.
Hadi.
Ee, bütün cevaplarını bildiğin bir test düşün. Mesela bu, bu sorunun bütün cevaplarını biliyorsun.
Aynen, fullleyebilecek potant, potant.
Evet, potan- potansiyellisin.
Evet.
Ama ilk sorudan itibaren kaydırıyorsun. Yani ilk soruyu boş bıraktın. Yanlışlıkla görmedin. Birinci sorunun cevabını ikiye yazdın. ikinin cevabını üçe yazdın. Filan falan filan falan.
O zaman ben yazmaya başlıyorum abi.
Sen yazmaya başla. İşte ben sana söyleyeyim. Ben yapmayacağım zaten bunu.
Tamam.
Ee, tamam, sen ikiye Ceyhan yazacaksın.
Evet.
Ceyhan, Adana, ee, Bursa. Zaten bir tane eksik kaldı zaten. Yani on dokuz soruya cevap vermiş oldun.
Bir tane. Evet.
Bakalım bir soruyu kaydırırsan yüzde kaç alırmışız? Kontrol etmeye başlayalım mı?
Evet.
Bir zaten yok sende.
Evet.
Yanlış. iki Adana, üç Ceyhan, dört Edirne, beş Bursa, yirmi Diyarbakır. Kaç doğrumuz var?
bir, iki, üç.
üç mü?
Evet.
üç mü?
Aynen bir, iki, üç.
Oo, çok kötüymüş be.
Ben sallayarak dört yaptım yani.
Sen sallayarak daha iyi yaptın.
Evet.
Yani e, evet ya, çok kötü.
Allah kimsenin başına vermesin. Çok üzücü bir durum bu ya.
İlk sorudan itibaren bütün hepsini kaydırırsak e, bu teste göre tabii ki yüzde on beş aldık. Değil mi? Yani üç bölü yirmi yüzde on beş ediyor.
Evet. Aynen öyle.
Çok üzücüymüş ya. yüzde on beş. Ben sallayarak yüzde kırk yaptım. Yani.
Evet abi. Vallahi çok kötü. Allah kimsenin başına vermesin la. Yani düşünsene ya.
Bir de bir de son olarak şunu deneyelim Fırat istiyorsan.
Oo.
Denemeyeceğiz de bunu hesaplayacağız. Ee, sadece bir şık işaretlersek en azından bu teste göre ne olurdu?
Ne oluyor?
Ya, bakalım.
Anladım. Tamam.
Evet, hesapladık hepsini. Ee, bizim teste göre e, hepsini A yaparsak yüzde on beş.
Evet.
Hepsini B yaparsak yüzde yirmi beş. Hepsini C yaparsak yüzde otuz. Hepsini D yaparsak yüzde on beş. Hepsini E yaparsak da yüzde on beş alıyoruz. Bu arada bu, bu, bu rakamların hepsi benim sallamamdan daha kötü. O yüzden bir şıkkı sallayacağına hepsini salla daha iyi gibi duruyor bu buraya göre, bu şık, bu teste göre.
Hepsini sal... Yani e, isim vermek istemiyorum. Bir e, tanıdığım böyle üniversite sınavlarında e, bu şekilde hepsini A B yapıyordu.
Hmm.
Çan eğrisinden üç dört dersi verdi ama geriye kalan otuz beş dersi hala veremedi mesela.
Evet. E,
Yani onun için denemeyin arkadaşlar. Ya çalışın ya da girmeyin, bilmiyorum yani de. Ama bence sallayın.
sallamayın ya, sallamayın. İlla sallayacaksanız da boş bırak ya.
Hep ya sallayın.
Bir de sonuçta şey muhabbetleri var. dört yanlış bir doğru, üç yanlış bir doğru hala vardır herhalde onlar.
Götürmüyor. Mesela açık öğretimde götürmüyormuş.
Öyle mi? <laughs> Bu da, bu da başka efsane.
Doğru yanlışı götürmüyor.
Onu başka zaman açık öğretimde götürüm götürme test ederiz.
Evet, götürmüyor da.
<laughs> Evet arkadaşlar, bir efsane daha sonuna geldik. Bence orta oha verebiliriz Fırat. Ne diyorsun?
Orta hak etti.
Verdik gitti o zaman. Bu arada arkadaşlar şu an ekranda görüyorsunuz. Arkadaşlarınızla girdiğinizde kesinlikle kazanacağınız iki iddiayı Fırat'la birlikte gösterdik. Çok güzel iddialar, çok güzel video oldu. Bence izleyin derim. İzlemediyseniz kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
Görüşürüz.